Mersin büyük mitinge hazırlanıyor. Terörsüz Türkiye adı altında yapılan bu ihanet sürecine karşı İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun birinci vazifen diyerek milletimizi göreve çağırdığı ve geçen ay Bursa'dan başlayan miting serisi yarın nasip olursa saat dörtte bu meydanda olacak. Evet, hazırlıklar devam ediyor. Bugün milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız ve genel idare kurulu üyelerimizle Mersin İl Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu program çerçevesinde bütün Mersin'de ekipler halinde sahadaydık. Ve yarın kısmet olursa bu meydanda Türkiye İYİ Parti'nin ortaya koymuş olduğu bu iradeye tanık olacaktır. Bütün Mersinli hemşerilerimizi yarın saat dörtte bu meydanda Müsavat Dervişoğlu'yla birlikte Türk milletinin iradesine sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Yörükler Diyarı yarınki mitinge hazır gördük. En büyük tepkiyi Mersinliler verecek. İnşallah İYİ Parti halkımıza bu ihanet sürecini alanlarda da duyurmaya çalışacak diye düşünüyorum inşallah.
Mersin birinci vazifesi için yarın burada olacak.